Have you ever felt tired of learning a new language and never seen any process no matter what you did? Even though you spend a lot of time, you can't even remember any vocabulary you learned. And also after trying tons of strategy, you just want to retain the words and also don't forget them. So I have a strategy that you have to apply to your learning process to solve this problem. Bu strateji ise Pareto prensibi. Diğer adıyla 80-20 kuralı olarak da bilinen Pareto prensibine göre bir işin sonuçlarının %80'lik kısmı aslında yaptığımız işin %20'sinden kaynaklanmaktadır. Daha basit bir anlatımla aslında yaptığımız herhangi bir işin ufak bir kısmı çok daha iyi sonuçlar elde etmemize fayda sağlayabiliyor. Örneğin müşteri memnuniyetini arttırmak için bu prensibi kullanan Microsoft en çok karşılaştıkları hataların %20'sini çözdüklerinde sistem içerisindeki hata ve çökmelerin neredeyse %80'ini engelleyebilmişlerdi. Ve bu mantıkla beraber yabancı dil öğrenme sürecimize de bu prensibi entegre edebilirsek aslında öğrendiğimiz dil içerisindeki en gerekli, en önemli %20'lik bir kısmı hallettiğimizde %80'e yakın bir verim elde edebiliriz. Bunun için ise dikkat etmemiz gereken ilk unsur tabii ki de öğrendiğimiz dil içerisindeki en sık kullanılan kelimelere odaklanmak olacaktır. Çünkü en nihayetinde bizler bir dili öğrenirken günlük konuşmalarda akıcı bir seviyeye ulaşmak ve kendimizi doğru ifade etmek için öğreniyoruz. Ve bu perspektiften düşündüğümüzde de öğrendiğimiz dildeki akademik kelimelere odaklanmak uzun vadede bizlere çok fazla fayda sağlamayacaktır. Örneğin İngilizceye baktığımızda Oxford Dictionary'e göre şu anda İngilizce'de güncel olarak toplamda 171 bin tane kelime kullanılmakta. Ama ana dili İngilizce olan birisi ise günlük hayatında sadece 20 ya da 30 bin kelimeyle kendini rahatlıkla ifade edebiliyor. Ve bu perspektiften de düşündüğümüzde ana dili İngilizce olmayan bizler için o dil içerisindeki en sık kullanılan 3000-4000 kelimeyi öğrenmek bizlere ciddi derecede fayda sağlayacaktır. Benzer bir şekilde İngilizcenin gramerine baktığımızda İngilizce'de toplamda 12 farklı tense bulunmakta. Fakat bu tenslerin ne kadarı günlük hayatta kullanılıyor diye soracak olursanız aslında sadece 5 tanesi günlük konuşmaların %95'ini oluşturuyor. Ve buradan da demem odur ki bizlerin günlük bir konuşma içerisinde öyle advanced grammar yapılarını ya da kelimeleri kullanmasına gerek yok. Örneğin bad kelimesini ele alalım. A1 seviyesinde çok temel ve hatta İngilizce'de çok sık kullanılan bir kelime. Ben bu kelimeyi günlük konuşmalarımda uygulamaya ve kullanmaya çalışmak yerine gidip de frekansı çok daha düşük detrimental kelimesini kullanmaya çalışsam bu bana herhangi bir fayda sağlamayacaktır. Hatta bu kelimeyi günlük konuşmalarımda kullandığımda kendimi gülünç bir konuma bile sokabilirim. Bu tıpkı bizim Türkçemizde Osmanlı'dan kalma kelimeleri kullanmak gibi. Diyelim ki günlük bir konuşmada karşımızdaki kişi "Kardeşim sen muvaffak ol" diye bir cümle kullandı. Aslında yani çok da gerek yok. Bunu kullanmasam da ben yine kendimi başka kelimelerle ifade edebilirim. Buna benzer bir şekilde Future Perfect Continuous Tense'i bile ele alabiliriz. Evet, gramer olarak baktığımızda cidden advanced seviye, ileri seviye bir gramer ve özellikle akademik makalelerde sıklıkla karşımıza çıkabilir. Ama günlük bir konuşmaya baktığımızda bir kişi, özellikle native bir kişi sana şu cümleyi çok fazla kurmaz.
I will have been waiting for the bus. Böyle bir cümleyi duymazsın. Bunun yerine söyleyeceği tek şey I will wait for the bus. Direkt normal future tense'ini kullanır ve yoluna devam eder. Kendisini çok fazla yormaz ve kasmaz. Çünkü burada ana dili İngilizce de olabilir, olmayabilir, hiç fark etmez. İki tarafın da amacı aslında iletişim kurmak ve birbirini anlamak. Ve bu noktadan da düşündüğümüzde bizler kendi günlük konuşmalarımızda öyle advanced seviye gramerler ya da kelimeler kullandığımızda elimize bir şey geçmiyor. İletişimi zorlaştırmış oluyoruz. Bunun yerine olabildiğince olayı basit tutup kendimizi basit kelimelerle, basit gramer yapılarıyla anlatmak akıcılığımızı arttırma noktasında bize çok daha fazla fayda sağlayacaktır. Eğer İngilizce'de günlük konuşmalarda kendimizi geliştirmek, özgüven kazanmak ve en sık kullanılan kelimeleri pratiğe dökmek istiyorsak tabii ki de ana dili İngilizce olan kişilerle konuşma pratiği yapmak bizlere ciddi fayda sağlayacaktır. Ve bu konuşma pratiklerini yapabilmemiz için ise sizlere iTalki'yi önerebilirim.
For native English speakers, Italian, Spanish, French, like Western Romance languages are easier. Dutch can be easier because Dutch is kind of a halfway between English and German. And the reason why it's not too difficult is because we have words in English that are borrowed from like Romance languages.
iTalki'de sadece İngilizce değil 150'den fazla yabancı dil desteğiyle birlikte tamamen ilginize, ihtiyacınıza ve amacınıza yönelik kişiselleştirilmiş birebir derslerle birlikte öğrendiğiniz yabancı dilde günlük konuşma ve dinleme becerinizi geliştirebilir, özgüven kazanabilir, hatta akıcı konuşabilecek bir seviyeye gelebilirsiniz. iTalki'nin sunmuş olduğu kişiselleştirilmiş birebir derslerde tamamen sizin istediğiniz konularda sohbet ederek öğretmen tarafından anında geri bildirim alabiliyorsunuz. Bu sayede öğrenme deneyiminizde herhangi bir kesinti olmadan konuşma becerinizi geliştirme imkanınız mevcut. Ve tabii ki de iTalki'de ana dili İngilizce olan profesyonel eğitmenlerle birlikte birebir canlı dersler yaparak günlük konuşmalarda hakimiyetini arttırabilirsin. Ve hatta konuşmak istediğin spesifik bir konu varsa ona göre filtreleme yapma imkanın da mevcut. Bu sayede sıkıcı bulduğun konular hakkında konuşma pratiği yaparak vakit kaybetmek yerine tamamen ilgi alanına ve ihtiyacına yönelik konular hakkında konuşma pratiği yapabiliyorsun. Hatta ve hatta esnek ders saatleriyle birlikte yoğun geçirdiğiniz bir haftada istediğiniz gün ve saate canlı derslerinizi planlayarak öğrenme sürecinize kesintisiz devam edebilirsiniz. Böylece ister kafede ister evde istediğiniz zaman istediğiniz yerde konuşma pratiği yaparak en sık kullanılan kelimelerde ustalaşabilir, hatta günlük konuşmaya ait yeni kalıp ve söylemler öğrenebilirsiniz. iTalki'de en sevdiğim özelliklerden birisi ise canlı derslere katılmak için herhangi bir abonelik oluşturmanıza gerek yok. Tamamen bütçenize göre ders başına ödeme yaparak konuşma pratiği yapabilir ve özgüven kazanabilirsiniz. Actually, yeah, I agree with you having a goal or purpose in career path. It is a really important thing actually. And as you said, we have to push ourselves to make 6, 7, 8, and it is really important. But in my opinion, actually, as an employee, It not can be so possible. Actually, having goal or achieving something, especially about maybe starting your own business.
iTalki'nin bir diğer güzel özelliği ise sadece kendi ana dilinizdeki öğretmenlerle değil, dünyanın birçok yerinden farklı öğretmenlerle canlı ders yapma imkanınız mevcut. Bu sayede de farklı kültürlerden, farklı aksanlardan insanlarla tanışarak konuşma becerinizi geliştirmenin yanında kültürel anlamda sizlere yeni deneyimler de sunuyor. Dünya genelinden 30 binden fazla öğretmenin bulunduğu iTalki'de ister kendi ana dilinizdeki bir öğretmenle, isterseniz de native bir öğretmenle birebir canlı dersler yapma imkanınız mevcut. Böylece evinizin konforunda kendi yabancı dil öğrenme ortamınızı oluşturarak istediğiniz yabancı dilde konuşma becerinizi geliştirebileceksiniz.
The atmosphere is always like welcoming, warm, the people, and I don't know. I just love the architecture, the weather.
Mhm.
I think, but in Istanbul and Bursa were they offer the same weather to me. Just I mean, beside in the mountain, but I mean when I was in the city, it was just the same the weather, just still in the smaller population than Istanbul.
Mhm.
Yeah, but I love both experience when I was in Istanbul and Bursa.
Yeah.
Yabancı dil öğrenme sürecimiz içerisinde uygulayabileceğimiz yöntem ve teknikler arasında konuşma pratiği yapmak kuşkusuz en etkili yöntemlerden birisi. Ve bu yolda da iTalki sizlere kişiselleştirilmiş birebir dersler ve esnek ders saatleri sunarak konuşma becerinizi geliştirmekte yardımcı olmakta. Eğer sizler de yabancı dil öğrenme süreciniz içerisinde konuşma pratiği yaparak günlük konuşmalarda hakimiyetinizi arttırmak istiyorsanız iTalki'ye göz atmanızı tavsiye ederim. Ve bu videoya özel DILGUA kodunu kullanarak 10 dolar bakiye yüklediğinizde iTalki sizlere 5 dolar bonus sağlıyor olacak. DILGUA kodu ise kayıt olacak ilk 50 kişi için geçerli olacak. Bu yüzden elinizi çabuk tutmakta fayda var. Eğer daha fazla bilgi almak isterseniz açıklamalar kısmındaki bağlantı linkine tıklayabilirsiniz.
Bahsettiğim bu en sık kullanılan kelimeleri öğrenirkense böyle bir liste üzerinden vesaire çalışmayı da çok fazla mantıklı bulmuyorum. Çünkü bu noktada kişinin en başta kendisine ait belli analizler yapması gerekiyor ki özellikle kendisine fayda sağlayacak, kendi günlük hayatındaki konuşmalarda yararlı olacak kelimelere odaklanması daha kolay olsun. Ne demek istiyorum? Özellikle biliyorsunuz ki İngilizce öğretimi esnasında bu en sık kullanılan kelimelere de baktığınızda mobilyalara, hayvan isimlerini vesaire size bir şekilde öğretmeye çalışırlar ama bu tarzda kelimeler günlük bir konuşma yürütürken bizim karşımıza çok fazla çıkmayacaklar. Bunları kullanma ihtiyacımız diğer kelimeler kadar olmayacak. Bu yüzden de size tavsiyem önce kendinizi bir analiz edin. Nelerden hoşlanıyorsunuz, hobileriniz nelerdir, neleri yapmaktan keyif alıyorsunuz. Örneğin kendi günlük hayatınız içerisinde sporla ilgilenmeyen birisin ya da ekonomiden anlamıyorsun, çok fazla bu konular hakkında sohbet etmiyorsun. Kendi ana dilinde bile bunları konuşmuyorken gidip bunları İngilizce'de ya da herhangi bir dilde ifade etmeye çalışmak senin için çok daha zorlayıcı olacaktır.
Bu yüzden de en başta kendi ilgi alanına göre, kendi kişiliğine ait kelimeleri öğrenirsen kendini ifade etmen de o dilde çok daha hızlı bir şekilde gelişecektir. Kelime öğrenme sürecinde bu tarzda bir strateji izlemediğinde ise bu sefer şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bir okuma çalışması yapıyorsun ya da bir dinleme çalışması ve bu çalışma içerisinde ya bunu da öğreneyim, bunu da öğreneyim, bu da mantıklı, bunu da öğrenmem lazım deyip etrafını kelimelerle dolduruyorsun ve aslında bir bakmışsın ki tonla kelime var. 1000 tane, 2000 tane kelimeyi defterlerine not almışsın ve bu sefer de aslında bilişsel yükün artıyor ve beyninde sürekli ya ben bunları nasıl öğreneceğim, bunları öğrenmedim, bunlar iyice burada birikti deyip kendi motivasyonunu düşürmüş oluyorsun ve kafan allak bullak olmaya başlıyor. Bunun yerine en başta söylediğim gibi özellikle kendi günlük hayatında ihtiyacın olacak kelimelere odaklanman sana daha fazla fayda sağlayacaktır. Peki nasıl bulacaksın? Yine aynı şekilde okuma ya da dinleme çalışması yapıyorsun. Özellikle ya ben bunu öğrenirsem günlük bir konuşmada ben bunu kesin kullanırım dediğin bir hissiyat varsa o kelimeye karşı hemen not defterini al ve kenara not al. Bunu öğrenmem lazım diye. Bu sayede özellikle günlük konuşmalarda kullanabileceğimiz frekansı yüksek kelimeleri öğrenerek günlük konuşmalardaki akıcılığımızı daha hızlı bir şekilde arttırmış olacağız. Fakat bu noktada asıl amacımız günlük konuşmalarda akıcılığımızı arttırmak olduğu için sadece en sık kullanılan kelimeleri hafızaya atmakla bırakmayacağız. Tabii ki de bu kelimelerde de özellikle konuşma becerisi anlamında ustalaşmamız gerekiyor ki bunları rahat bir şekilde kullanabilelim. Bunu sağlamanın en kolay ve en mantıklı yöntemi ise kas hafızasından geçiyor. Şimdi yabancı dil öğrenme süreci dediğimiz zaman herkesin aklına bilişsel bir süreç geliyor. Evet doğrudur, fakat buzdağının görünmeyen kısmında ise bu daha çok fizyolojik bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü ağzımızın etrafı kaslardan oluşuyor ve dilimiz de bir kastır. Ve fizyolojik olarak düşündüğümüzde de bir kasın bir hareketi doğru bir şekilde yapabilmesi için o hareketi sürekli bir şekilde tekrar etmesi lazım. Bu perspektiften de düşündüğümüzde aslında bizim yabancı dilde bir kelimeyi telaffuz edebilmemiz için onu sürekli olarak tekrar ederek ağzımızın etrafındaki kaslara ve özellikle dilimize bunu öğretmemiz gerekiyor. Örneğin spora yeni başlayan birisi hayatında hiç bench press yapmamış ve bu hareketi ilk defa yapmaya kalktığında böyle bir sağa sola kaymalar olacak, bir dengesizlik yaşayacak. Çünkü kasları o hareketi nasıl yapacağını bilmiyor. Buna alışmamışlar, öğrenmemişler. Ama ne zaman spora sürekli bir şekilde gitmeye devam eder, bunu bir alışkanlık haline getirir, bir süre sonra nizami bir şekilde çok sağlam, düzgün bir şekilde bench press hareketini yapmaya başlar. Hatta bu kişi bir süre spora ara versin fakat tekrardan geldiğinde aynı hareketleri yine aynı şekilde yapmaya devam edecektir. Çünkü bu hareketleri bir keresinde kaslarına öğretti ve artık onları hiçbir şekilde unutmayacaklardır. Bu da aynı bizlerin bisiklet sürmeyi öğrenmesi, yüzmeyi öğrenmesi ya da araba sürmeyi öğrenmesine de benziyor. İşte herhangi bir yabancı dilde de özellikle konuşma becerimizi geliştirmek istediğimizde aslında sürekli bir tekrara ihtiyacımız var ve bunu sağlamanın en güzel yöntemleri ise ya gölgeleme yapmak ya da kendimizi videoya kaydetmek olacaktır. Bu çalışmalar sayesinde de tıpkı spor salonunda bir hareket yapar gibi bizler de öğrenmiş olduğumuz yabancı dildeki herhangi bir kelimenin telaffuzunu ağzımızın etrafındaki kaslara iyice öğretmiş olacağız. Ve ihtiyacımızın olduğu herhangi bir anda bir günlük konuşmada bu kelimeleri rahatlıkla kullanabileceğimiz bir seviyeye ulaşacağız.
Eğer yabancı dil öğrenimiyle alakalı daha fazla bilgi almak, farklı yöntem ve teknikleri öğrenmek istiyorsan da bu videoyu izleyebilirsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Back in that bag, in that bag again. Whoa, oh, yeah. Hey, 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 hey.